Hatta bunları dile getirirken şeytani bir haz duyuyorlardı. Hürriyet gazetesinin dokuz Ocak iki bin tarihli sayısında manşetten verilen haberde, yirmi yaşında intihar eden satanist bir gencin, yine kendisi gibi satanist olan kız arkadaşının günlüğünden şu satırlar dökülüyordu.
Aklıma hain planlar geliyor. Çok yaşa şeytan. Sadistlik yapmak istiyorum. Sıkıldım. Keşke gebertebileceğim bir kedim olsa. Şeytana ilk kurbanımı verdim. Bir tavşanı boğdum, kestim, astım, derisini yüzdüm. Billur'la muhabbet ettik. Şimdiye kadar üç adam öldürmüş. Hayran kaldım.
Peki bazı insanları böyle gözü kapalı bir biçimde şeytanın kölesi olmaya iten sebep neydi? Nasıl oldu da bir kısım insanlar kötü olmayı, insanlara ya da hayvanlara acı çektirmeyi, karanlık ve korku dolu bir dünyada yaşamayı kendilerine bir felsefe olarak benimseyebildiler? Ve en önemlisi, gençlerin kalplerine girerek onları şaşırtıp saptıran şeytan kimdi?
Gerçek şu ki, şeytan sizin düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman edinin. O kendi grubunu ancak çılgınca yanan ateşin halkından olmaya çağırır.
Kur'an'da şeytan, insanları Allah'ın yolundan saptırmak, onları boş vaatlerle aldatmak, böylece ebedi hayatta cehennemde olmalarını sağlamak için gece gündüz durmaksızın çaba harcayan ve kıyamet gününe kadar da bu çabasını sürdürecek olan varlıklar için kullanılmış genel bir isimdir. Tüm şeytanların atası ve en büyüğü ise Hazreti Adem'in yaratılmasıyla birlikte Allah'a isyan eden İblis'tir. Allah, Hazreti Adem'i yaratmış ve meleklerden ona secde etmelerini istemişti. Melekler Allah'ın emrini yerine getirirken, cinlerden olan İblis, Hazreti Adem'e secde etmeyerek kendisinin Hazreti Adem'den daha üstün bir yaratık olduğunu öne sürdü. Bu itaatsizliği ve küstahlığı yüzünden Allah'ın huzurundan kovuldu.
Şeytanın Allah'a isyan edip onun huzurundan kovulması Kur'an'da şöyle bildirilmiştir.
Andolsun biz sizi yarattık, sonra size suret verdik. Sonra meleklere Adem'e secde edin dedik. Onlar da iblisin dışında secde ettiler. O, secde edenlerden olmadı. Allah dedi: Sana emrettiğimde seni secde etmekten alıkoyan neydi? İblis dedi ki, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın. Onuysa çamurdan yarattın. Allah, öyleyse oradan in. Orada büyüklenmen senin hakkın olmaz. Hemen çık. Gerçekten sen küçük düşenlerdensin.
Allah'ın huzurundan ayrılmadan önce bu duruma düşmesinden sorumlu tuttuğu insanlığı saptırmak için Allah'tan süre istedi. Allah da ona kıyamet gününe kadar süre tanıdı.
O da, insanların dirilecekleri güne kadar beni gözleyip ertele dedi. Allah, sen gözlenip ertelenenlerdensin dedi.
Böylece İblisin insana karşı verdiği mücadele başladı. Allah, İblisi ve ona uyanları cehenneme dolduracağına hükmetti. Allah, Kur'an'da bu olayı şöyle haber vermiştir.
Dedi ki, madem öyle, beni azdırdığından dolayı onları saptırmak için mutlaka senin dosdoğru yolunda pusu kurup oturacağım. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Allah dedi: Kınanıp alçaltılmış ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun onlardan kim seni izlerse cehennemi sizlerle dolduracağım.
Allah'ın huzurundan kovulan İblis, böylece kıyamete kadar sürecek olan mücadelesine başlamış oldu. İnsanları aldatarak doğru yoldan saptırmak için onlara sinsice sokuldu. Kalplerine gizlice vesvese verdi. İnsan neslinden pek çok kişiyi kandırdı. Bazılarını da tümüyle kendi safına çekti. Şeytan insana bu denli sinsice yaklaşabilen bir düşman olduğuna göre ondan sakınmak için azami dikkat göstermek gerekir.
Bunun en başta gelen şartı, şeytanı tanımaktır. Şeytanı tanımak için ona baktığımızda ise oldukça garip ve esrarengiz bir mantığa sahip olduğunu görürüz. Önce iblis tarafından kullanılan ve sonra da onun tüm takipçileri tarafından devralınan bu mantığın temelinde kibir ve büyüklenme yatmaktadır. İblis, bir yandan Allah'ın varlığını ve onun sonsuz gücünü kabul eder. Bir yandan da ona isyan eder. Bu son derece çelişkili bir durumdur. Şeytanın insanları inkara çağırdıktan sonra bile kendisinin Allah'tan korktuğunu söyleyerek onları terk etmesi bir Kur'an ayetinde şöyle bildirilmiştir.
Şeytanın durumu gibi. Çünkü insana inkar et dedi. İnkar edince de gerçek şu ki ben senden uzağım. Doğrusu ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi.
Aynı şekilde Allah'ın Kur'an'da bildirdiği emirleri yargılamaya, reddetmeye, Allah'ın hüküm verdiği bir konu hakkında kendine göre muhakemeler yapıp ilahi hükmü geçersiz göstermeye çalışan herkesin durumu da aynıdır. Bu kimseler de tıpkı iblis gibi Allah'ın varlığını bilirler. Ancak gurur ve büyüklenmelerinden dolayı onun konumuna düşerler. Garip olan, ebedi bir kıskançlık ve kibirle insanları cehennem yoluna çekmeye çalışan şeytanın peşinden giden insanların durumudur. Ahireti ve Allah'ı tanımazlıktan gelen bir takım sapkın insanlar, tarih boyu hep şeytanın şaşırttığı kişiler olmuştur. Bunlar, Allah'a karşı şeytanı tanımış, onun kibirini, kendini beğenmişliğini ve kötülüğünü kendilerine örnek almışlardır. İşte satanizm, şeytan tarafından şaşırtılıp saptırılmış ve artık onun müritleri olmuş kimselerin yoludur. Bu kimselerin durumu Kur'an'da şöyle tarif edilmiştir.
Şeytan onları sarıp kuşatmıştır. Böylelikle onlara Allah'ın zikrini unutturmuştur. İşte onlar şeytanın fırkasıdır. Dikkat edin! Şüphesiz şeytanın fırkası hüsrana uğrayanların ta kendileridir.
Birazdan izleyeceğiniz satanizmin tarihi, cehenneme giden yolun karanlık tarihidir.